Evrenin derinliklerinde ışığı bile yutan karanlık bir dev gizleniyor. Adı Gaia B H bir ve bu, Dünya'ya en yakın bilinen kara delik. Yaklaşık bin beş yüz altmış ışık yılı uzaklıkta Yılancı takım yıldızı yönünde bulunuyor. Kütlesi, Güneş'in dokuz ila on katı kadar ve Güneş'e benzeyen bir yıldızla birlikte sessizce dönüyor. Bu gizemli sistem iki bin yirmi iki yılında Gaia Uzay Teleskobu tarafından keşfedildi. Bilim insanları yıldızın hareketlerinde görünmeyen bir çekim gücü fark etti ve bu gücün bir kara deliğe ait olduğunu anladılar. Gaia B H bir, madde yutmayan yani sessiz bir kara delik. Bu da bize gösteriyor ki evrenin yakınlarında bile gözle göremediğimiz kara delikler gizleniyor olabilir. Uzayın karanlık sırlarını keşfetmeye devam etmek istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.